Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Excursion şişme bot 6999 lira. Seahawk şişme bot 5499 lira. Ayak pompası 229 lira. El pompası 99 lira. Tamir kiti 19 lira 90 kuruş. Katlanır şezlong sandalye 999 lira. Bahçe plaj şemsiyesi 8 tel 599 lira. Beyaz plastik şemsiye bidonu 199 lira. Şemsiye sabitleme aparatı 59 lira. Gece parlayan basketbol topu 699 lira. Desenli basketbol topu 219 lira. Futbol topu 219 lira. Voleybol topu 179 lira. Tenis topu üçlü 149 lira. Badminton seti 127 lira 50 kuruş. Keçbal emojili 99 lira. Pimpon masa tenisi seti 89 lira. Raket set 89 lira. Kaplumbağa deniz yatağı 1299 lira. Kaplumbağa deniz yatağı 799 lira. Yunus deniz yatağı 599 lira. Çocuk havuzu 599 lira. Motor deniz yatağı 549 lira. Çocuk havuzu 399 lira. Simli danıt deniz simidi 399 lira. Pencereli deniz yatağı 359 lira. Danıt deniz simidi 349 lira. Çocuk havuzu 299 lira. Çocuk havuzu 249 lira. Hacı Yatmaz 229 lira. Lastik desenli deniz simidi 199 lira. Desenli deniz simidi 179 lira. Deniz yatağı 129 lira. Figürlü deniz gözlüğü 149 lira. Deniz gözlüğü 89 lira. Deniz topu 59 lira. Yüzme yelek 149 lira. Figürlü deniz simidi 129 lira. Desenli yüzme yeleği 99 lira. Desenli deniz kolluğu 79 lira. Su oyuncakları 79 lira. Deniz kolluğu 59 lira. Hambes şort 139 lira. Hasır görünümlü şapka 129 lira. Kep ve bermuda şapka çeşitleri 75 lira. Güneş gözlüğü çeşitleri 79 lira. Deniz şortu 159 lira. Deniz şortu 149 lira. Şort mayo 139 lira. Deniz şortu çeşitleri 109 lira. Deniz şortu 99 lira. Kız çocuk mayo 99 lira. Piknik hasırı 179 lira. Plaj hasırı 109 lira. Şeffaf plaj çantası 165 lira. Plaj çantası 145 lira. Cakarlı plaj havlusu 95 lira. Plaj havlusu 89 lira. Cakarlı peştemal 65 lira. Yüksek taban çift toka terlik çeşitleri 119 lira. Tren terlik 115 lira. Tren terlik 109 lira. Parmak arası terlik 89 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.